Samsun'da Türkiye'de bir ilk imza atılarak Bilim Parkı'na 2012 yılında şehit olan Çarşambalı Hava Pilot Yüzbaşı Ümit Özer anısına F4 tipi savaş uçağı yerleştirildi. Çarşamba Belediyesi Türkiye'de bir ilki imza attı. 2012 yılında Konya'da şehit olan Hava Pilot Yüzbaşı Ümit Özer anısına Çarşamba Bilim Merkezi ve Bilim Parkı'na F4 tipi savaş uçağı montajı yapıldı. Abdullahpaşa Meydanı'nda uzman ekip tarafından montajı tamamlanan F4 tipi savaş uçağı görenleri hayrete düşürdü. Çarşamba Kaymakamı Şükrü Yıldırım, Çarşamba Belediye Başkanı Halit Doğan, protokol üyeleri, şehit ailesi ve çok sayıda vatandaşın katılımıyla düzenlenen törende uçak tekerlekler üzerinde Bilim Parkı'na taşınarak vinç vasıtasıyla parka yerleştirildi.
Türkiye'nin gerçekten Çarşamba'nın yetiştirdiği önemli pilotlardan bir tanesiydi. Kullanmış olduğu uçak havada hava kırımına uğrayınca uçağı terk etmeyerek uçakla beraber şehit oldu. Uçakla beraber düşerek şehit oldu. Onun anısına ailesinin bu uçağın benzeri Çarşamba'da şehitlerin ismiyle beraber abideleştirilmesiyle alakalı bir talepleri vardı.
Çarşambalı Hava Pilot Yüzbaşı Ümit Özer'in babası İdris Özer, F4 savaş uçağının Çarşamba'ya yerleştirilmesinden büyük onur ve gurur duyduklarını söyledi.
Bu uçağı Çarşamba'ya kazandırıldığı için Sayın Başkanımız Allah razı olsun bu uçağı buraya kazandırdığı için hem Çarşamba adına hem kendi adıma çok büyük mutluluklar duyuyorum. Hüzünleniyorum ama getirenlerden, gönderenlerden şu ana kadar emeğe geçen tüm herkese Sayın Başkanımızdan Allah razı olsun, teşekkürler ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.